Evet. Size gönderilen fatura HTML şeklindeyse, bakın şurada yazıyor. Fatura türü HTML. Evet, bu faturayı öncelikle yapmamız gereken bilgisayarımıza şuraya basarak indiriyoruz. İndire basıyoruz. İndikten sonra şu alttan open diyoruz. İndikten sonra açılmasını bekliyoruz. Evet. Şu anda açıldı. Bilgileri göstermiyorum size. Sadece açıldığını bilin. Buradan sağ tıklıyoruz. Mouse'umuza sağ tıklayıp print diyoruz. Print dediğimiz zaman yazıcı şeklinde çıkacak. Evet, burada gördüğünüz gibi yazıcı şeklinde çıktı. Burada Save as PDF diyoruz. Bakın. İsterseniz direkt yazdırabilirsiniz ama önce PDF yapalım. Save as PDF. Bakın bu şekilde zaten sol tarafta faturamız çıkacak. Bilgiler görünmesin diye ben açamıyorum. Save as PDF dediğimiz zaman hemen şurada aşağıda Save var. Kaydet. Buraya basıyoruz. Bekleyelim. Evet. Hemen dosyamız açıldı. Dosyamız burada. Nereye kaydedeyim diye soruyor. Siz nereye kaydetmek istiyorsanız, buraya ne diye kaydetmek istiyorsanız o şekilde bilgisayarınıza kaydediyorsunuz. Biz D klasörü Ekim faturaları diye yaptık. Siz bunu istediğiniz isimde klasör açıp o klasöre PDF olarak indirebilirsiniz. Teşekkürler, iyi günler.